Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bu videomuzda sizlere Bitexen borsasının düzenlemiş olduğu bir referans kampanyasından bahsedeceğim. Toplam ödül 150 lira arkadaşlar. Kendi tokeninden veriyor. Hiçbir yatırım şartı da gerekmiyor. Yapmanız gereken sadece referans linkiyle yeni bir üyelik oluşturmak ve KYC'nizi tamamlamak arkadaşlar. Şimdi detaylara bir bakalım. Diyor ki bu kampanya diyor 8. ayın 12'sinden itibaren geçerli ve her Bitexen kullanıcısına özgü oluşturulan referans kodu kullanarak yeni üyelik oluşturan, güvenlik doğrulama adımlarını tamamlamış, müşteri tanıma formunu doldurmuş ve kullanıcı olarak kaydını tamamlamış her kullanıcı bu koşula uygundur diyor arkadaşlar. Yani diyor ki referans linkiyle mutlaka üye olacaksın diyor. Yani ister benim videonun açıklama kısmında bulunan linkten üye olun, isterseniz de başka birinin referans kaydı linkiyle olun arkadaşlar. Yani illaki referans linkiyle üye olmanız şart arkadaşlar. Üye olduktan sonra diyor KYC'ni tamamla diyor ve müşteri tanıma formunu da tamamla diyor arkadaşlar. Şimdi bunlar nasıl yapılır tek tek anlatalım. Şimdi siz kaydınızı oluşturdunuz, gerekli bilgilerinizi doldurdunuz vesaire. Hesabınıza giriş yaptıktan sonra arkadaşlar sağ üstte bakın, sağ üstte tıkladınız. Ayarlar kısmı var. Ayarlara basıyorsunuz arkadaşlar. Ayarlara tıkladıktan sonra en sona geliyorsunuz. Bakın burada 3 tane adım var. Birincisi kimlik onayı. Buradan bunu tamamlayın arkadaşlar. KYC onayınızı. İkincisi adres onayı. Bu adres onayında E-Devlet'ten bir PDF almanız gerekiyor. Onu yükleyin. Üçüncüde de müşteri tanıma formunda tamamlayın arkadaşlar. Bu üçünü yaptıktan sonra bütün işlemlerinizi yapmış oluyorsunuz. Hiçbir yatırım yapmayacaksınız. Beklemeye geçiyorsunuz. Sıralamaya giriyorsunuz ve bu sıralamaya girdikten sonra da arkadaşlar şu sağ demişim. En üstte gördüğünüz bakiyenize 20 Bitexen geçecek arkadaşlar. Bitexen'in fiyatı şu anda 7 lira civarlarında. Bakın şöyle bakalım. Neredeydi o? Şurada açmıştım ben. Bakın görüyorsunuz Bitexen'in fiyatı şu anda 7 lira civarlarında seyrediyor. Bu 7 lira da işte 20 ile çarparsanız 140-150 lira civarı bir para ediyor arkadaşlar. Sadece üyeliğinizi oluşturun. KYC'nizi, müşteri tanıma formunuzu doldurun. Ve 20 Bitexen'inizi kazanın arkadaşlar. Kazandıktan sonra da satıp buradan direkt nakit olarak çekim yapabilirsiniz. Başka da anlatacak bir şey yok. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.